Efendim şimdi müzakere bölümüne geçeceğiz. Saat 6.30'a kadar vaktimiz olacak. 1,5 saate yakın son bir beşer dakikalık bölümü panelistlerin kullanacağı şekilde yaklaşık 1 saat 10-15 dakika müzakerecilere imkan vereceğiz. Söz alacak arkadaşlar şayet panelistlerden daha insaflı davranırlarsa konuşma süreleri bakımından birden fazla aynı kişinin konuşma imkanı da olur ama ondan önce, yani müzakereler için söz almadan önce ben burada aramızda bulunan, çoktandır da yüzünü görmediğimiz 1960 yılının parlamentosunda milletvekili, sonra yıllar sonra 19. dönem parlamentosunda yine bulunmuş olan, şu anda tartıştığımız sorunun çilesini de ailecek en fazla çekmiş olanlardan birisi. Bu arada kendisini uzun yıllardır ilk kez görüyorum. Yıllara direnmiş maşallah, son gördüğümden bu yana hiç yaş almamış gibi. Sayın Abdülmelik Fırat'a burada bulunmasından zevk alıyoruz. Onunla başlayalım söz faslına. Lütfederse ilk sözü Abdülmelik Bey alsın. Ondan sonra talep üzerine buradan söz vereceğiz arkadaşlara. Buyurun Abdülmelik Bey.
Ben düşünüyordum ki yarın konuşayım. Bugün burada toplanmış olan değerli
Siz söz almazsınız. Onu biliyoruz da onun için.
değerli arkadaşları dinlemek istiyorum. Yani biz yorgun savaşçıyız. Şimdi genç heyecanlı arkadaşlarımızın konuşmasını daha çok bekliyordum. Mamafi emri vaki yaptığınıza göre başlayabilirim fakat 5-6 dakikayla da iktifa etmeyeceğimi bildirmek istiyorum. Yani fazla vakit vermezseniz konuşmam.
Kalanını yarın kullanın bari.
Kendi 5 dakikamı vereyim, söz almayayım.
Hayır, şimdi benim tabii kendime göre bir üslubum var. Yani siz değerli münevver arkadaşları ve aydınlatıcı arkadaşlarla yani yetişme tarzımızın farklılığı var. O bakımdan beni mazur görürseniz biraz vakit daha fazla vermeniz lazım.
10 dakikada anlaşalım.
Yani ben yalnız 50 sene bir zulme duçar kalmış değilim. Ben aile olarak 9. kuşaktan devam ede gelen bir zulüm ve mücadelenin yani son halkası olarak konuşmak istiyorum. Sayın Başkan, yani susuyorsunuz yani. <laughs>
Salona bakarak konuşursanız konuşma sürenizi kendiniz tayin edersiniz.
Hayır yani siz başkanlık yaptığınıza göre ve zat-ı halinizle de 5-6 senedir görüşemiyoruz. Daha önceki yakınlığımız da ortadan kalkmış oluyor buna göre.
Estağfurullah. Sayın Melik Fırat buyurun, çünkü 6 dakika zaten bu girizgahla dolacak. O yüzden istediğiniz kadar kullanın. Buyurun.
Peki öyleyse ben sözlerime başlarken Binave Hudayê Mihriban Dilovan û Dilovîn, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlamak istiyorum. Bugün burada toplanan siz değerli, münevver ve aydınlatıcı arkadaşların toplantısını, bu toplantıyı yapan değerli insanlara da teşekkürlerimi sunmak isteyerek sözlerime başlamak istiyorum. Neden Allah'ın adını anarak başladım? Ben bir Müslüman olarak Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in bize tavsiye ettiği buyruğuna uymak zaruretini duydum. O der ki hayırlı bir işe başladığınız zaman Allah'ın adını anmazsanız o işin sonu hüsrandır, faydalı değil. Ben de bir Müslüman olarak tabii buyruğunun, hadisin Arapçasını okumak istemiyorum. Özeti bu. O bakımdan sözlerime öyle başladım ve bu değerli toplantıyı tertip edenler hoşveri dediler, müsamaha dediler, tolerans dediler ve ben de hoşbini olarak gördüğüm için beni mazur göreceğinizi bekliyorum. Yani laikos, kemalikoslar gibi beni mürteci olarak görmeyeceksiniz inşallah. Şimdi Kürt halkı asırlarca haksızlığa uğramış, zulüm görmüş. Fakat bunu yalnız Cumhuriyet dönemine dair olarak bakmamanız lazım. Tarihin derinliklerine girmek için ben size tarihi derinliğe de girmek istemiyorum fazla vaktinizi almak bakımından.
Yani her ne kadar Pers şairi Şirazlı Hafız'ın yani bir mısrağı var. Sevgilisine diyor ki: Kutah nekunet bahsi seri zülfü hafız peyveste şudin silsilete ruzi kıyamet. Senin ey sevgili zülüflerinizin buklelerini kısa kesmeyeceğim. Bu mesele kıyamete kadar devam edecektir. Şimdi biz çok işkence, zulüm görmüş bir toplumuz. Elbette ki bu işkenceler ve zulümler toplumumuzu değişik şekillerde şey altında bırakmıştır. Şimdi tabii ben burada söylerken bu Kürt halkının mazlumiyetini hemen birlikte ifade edeyim. Benim görüşüm şu: siz Türk halkı olarak kurtulamazsınız, Kürtler kurtulamaz. Yani siz bir imparatorluğun yani bakiyesi olarak bu cumhuriyet kendi halkına hala hürriyet vermediğine göre kendisini düşman görmekle görevlendirilmiş. Yani Kürt halkına hiçbir şey veremez. Yani özellikle siz Türk halkı olarak kurtulmalısınız. Demokrasiyi getirirseniz ki bizi de çağırabilirseniz yanınızda kardeşleriniz olarak biz hazırız. Yani Kürtlerin bir kusuru var. Türklerle bir farklılıkları var. Türkler otoriteye, devlete çok bağlıdır. Devlet verdiği karar kendisi benimsemese de uyar. Fakat Kürtlerin yaratılışında birbirine karşı çok kaburgaları kalın bir toplumdur. Birbirine kıskanırlar ve birbirlerinin aleyhinedir. Eğer Kürtler yani bunu başarabilirlerse, sabah faslında bir arkadaşımız bazı Kürt aydınlarından bazı pasajlar okudular. Mesela 400 sene önce Kürtlerin büyük filozofu Ahmed-i Khani öyle diyor. Yani onun 400 sene önce yazdığı Memuzinde başlangıcını diyor ki: Gerde hebuya meyek hudanek, ali keremu letifudanek. Diyor bizim de bir sahibimiz olsaydı, ali kerem sahibi latif ve bilgili olsaydı, biz de bu duruma düşmezdik. Onun için diyor ki Bizim toplumumuz çi bikim ku qewî kesade pazar, nînin ji qumaşî ra xerîdar. Çünkü diyor ki bizim pazarımız çok kesat. Yani toplumumuz o kadar ezilmiş ki kendi kumaşına sahip olamıyor. Şimdi onun için bu hususta birçok büyük bilgin insanlar yetişmiştir Kürtlerden. Ve bunlar bu topraklarda yaşayan diğer unsurlarla iç içe yaşamış, büyük hizmetler başarmıştır. Mesela bugün en son bunların yani bir büyük insanı diyelim ki Said-i Nursi, yani ben ona Said-i Mele Said-i Kürdi diyorum, Bediüzzaman diyorum. Fakat bizim genç Nurcular kızıyor, diyor illaki Nursi değil. <laughs> Onun için Nursi diye söyledim. Yani onun ilk hüviyeti Mele Said-i Kürdi'dir. Sonra İstanbul'a geldiği zaman Bediüzzaman diye isimlendirilmiştir. Şimdi bu zat yani bu sistemin o kadar zulmünü gördü ki ben onu genç yaşında, 20 yaşında